Agacım artık şuraya atlayın be.
Hadi be be be, hadi be.
Rica ediyorum bak. Size ihtiyacımız var. Biz size güveniyoruz.
Ya bu kadar korkak olmayın ya.
Başarabilirsiniz. Çatışmaya doyabilirsiniz. Çatışmaya yaşayabilirsiniz. Var mı Allah'ın kulu? Ah, karşıya atlayan oldu. Hele şükür be. Aslanlarım benim ya.
Ya neredesiniz ya?
İbo karşıya atladılar valla. Tamam. Çok ileride de adam var İbo.
Çok ileriden kasıt.
Şu kadar ileri. Burada bir yerde bir adam var. Gördüm. Ama bot mu gerçek adam mı bilmiyorum. Şimdi sen bunu bitirdin. Buradaki bir değildi. Baygındı değil mi? Oo, orada var İbo gelen. Şuradan geliyorlar bildiğin. Akın akın hem de.
Tamam.
Tamam. İbo tepede de var. Arkamızda da mı var birisi İbo? Oo, şenlik var. Tamam abi.
Tekliğimi vurdular.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Şu arkayı bir bayıp geliyorum İbo'cum hemen.
Aynen.
Biraz sabırlı.
Ben iyiyim burada.
Bunun delinin biri burada ateş edip duruyor. O deli şu galiba. Umarım bayılmadın İbo.
Yok. Yok da bunların sonucu beni deniyor. Hadi koş bakayım arkadaşına.
Kardeş beni yorma hadi, benim işim var. Geliyorum. Benim skopum falan da yok. Seninle benim aramız da çok ayrı ha. 216, 215. Ben sana görüş alırsam işaret atayım. Şu tepede biri vardı. Hiç onu gördün mü?
Onu baydım. Gel bana, gel gel.
Sana gelmeye çalışıyorum. Bende hiç scope da yok lan. Bir holo lazer bir şey bulsam.
Davut abi son adam şurada bir yerde ya. Takım bitirdim resmen.
Tamam.
Oh 4 kill ya. Rahatladım. Vallahi 20 mermim kaldı.
Nice. Şu an mutlu musun? Aha, aha ne son adamı.
Felaket mutluyum da.
Şuradan atladı birisi.
Ha beyaz beyaz çatı.
Hain insan seni.
Beni kesiyormuş.
Evet.
20 dakikadır beni kesiyormuş.
Bak sana yemin ederim burada beklemiş ya. Mesela helal olsun kardeşim, sabrına hayranız.
Sen olmasan öldüydüm var ya. Lan abi iyi ki varsın ha.
Ulan şuradan duygulandım bak, yemin ederim.
<laughs>
Ağlayacağım. <laughs>
Davut abi şuraya bir bak. Loot şey yap.
Lut cenneti.
Ulan 6x bulmuş. Allah size bak hele hele hele. Bir çıkabileydim şu kayalar. Bunlar nasıl çıkmış ya? Ya bunlar nasıl oyuncu ya?
Ne oluyor lan?
Abi şurayı toplayak da ne istiyorsan yapalım.
Allah'ını seversen şuradan bir
M4'te mermi bitti. AK'de de son 20 mermi.
İbrahim'cim Allah'ını seversen şuradan gidelim. Burada her an sanki böyle bir sıkıntı yaşayacakmışız gibi hissediyorum ben.
Ulan biz aynı oyunda değil miyiz? Mübarek kardeşim, Müslüman kardeşim. Biz ya ben neyi yanlış yapıyorum?
Bu oyunda bilmiyorum ki.
Hadi buradan gidelim. Canlı da bir boostunu bas.
Bulamadım ki.
Kanka Granus artık yeter dedi. Granus'tan bir çıkalım.
Abi temkini temkini. Davut abi bir tık beni bekleyebilecek mi? Ağır alırım.
Bekliyorum bekliyorum. Bu saatten sonra zaten beklemek zorundayım. Şöyle yapsak.
Şu bandajları almadın mı cidden?
Bana şey lazım ya. Kask gerek lazım.
O bende de pert. Ha, şu an iki gaz buldum.
Bir kask var. Ortada da gezmek istemiyorum.
Hemen geliyorum hemen. Gel burada bir yelek var.
Kanka
Uzatılmış hız çekim var, smoke var. Yeleğin hiç yoksa bir ona gel.
ya yo yo var var var. O kadar yok değil. Yaralı sadece. Bir yelek de almam yani. Yaralı yeleği kullanayım daha iyi.
Scope'un var mı?
Var var. 3 var. Lazer var ya yeter.
Altı atayım gel. Sniper var mı?
Yok sniper'ım yok. M4'e taktım şeyi zaten.
Gel onu da atayım.
Uzatılmış takayım ben.
Al.
Sen ne attın bana? Bir saniye. Lan bütün... Oha. Yağmaladı lan adam.
556 mı istiyorsun?
Evet.
Al.
Çünkü artık büyük ihtimalle bunun bu kadar mermisine ihtiyacım olmayacak. 72'si burada kaldı 556'nın, haberin olsun. Yerim kalmadı.
Alayım. Alayım alayım döneyim alayım.
Şimdi ne kaldı abi? Çorum kaldı. Tamam. İbo şu semalarda çatışma var. Ben bir buz.
Abi abi gel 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 buradan alırsın gel gel.
Dur geliyorum.
Kayanın üstü kayanın üstü Z'ye bastı sniper bak. Şu kayanın üstü beyaz koşuyor sağa.
Geliyorum. Bana bir daha işaret atsana. Koşuyor mu şu an?
O ileri koştu abi. Benim sağ solda vurduğum bot olabilir büyük ihtimalle. Sana dedim ileri koştu ama.
Okey.
Bak o işaretten bu işaretim şuradaydı şöyle koştu.
İşaretin kalktı.
Şu haritadan bakarsan abi.
Tamam sağlı geliyor ya. Önümüze doğru geliyor o zaman bildiğin. Önüm.
Davut abi adam botmuş sağda.
Saniye. Arkada adam olabilir.
Kayaya geliyor.
Ya aga hadi. Bak işimiz var, bizi oyalıyorsun. Hızlı öl.
Misteğinden güzel çatışmalar geliyor.
Buranın sesini de duydular yalnız, o dediğin adama dikkat etmemiz lazım bu.
Vallahi açık koşuyorum. Ama silah elimde her an cross'tan dönsem bu parçalayacak moddayım.
Valla ben de silahla koşuyorum da kimin ne yapacağını da kestiremiyor insan. Ya şu silahı alma, sırtıma aldım yine. Kimi gördün?
Kimseyi. Loot varmış da böyle 556 2 kask yelek.
Okey. Şurada bir ölü var. Haberin olsun. Aa.
Onu aldım zaten.
Birini vurdum. Şuraya girdi.
Evet gördüm ufak kıpırdaşmaları.
Ateş ettim. Yarı değiş abi. Bunlar çünkü artık şey yapıyor. Pencereye geçiyorlar, arıyorlar. Nereye acaba ateş etti? Nereden etti?
Nasıl etti? Kim etti? 3K ile 3K ile.
Bak baba biri bana sallıyor ama nereden sallıyor? Ha, gördüm. Çatı bayıldı.
Oy.
Öyle arkadaşlar var işte bunların. İçeri bir yere kaçtı böyle.
Abi keşke gördüm süründü. Keşke baymadan haber etseydin de çekerdim.
Kanka bayacağını düşünmedim çünkü o da beni kesiyordu.
Açım ters böyle çekemedim kaldı öyle.
Peki.
Davut abi 3 yelek var burada gel.
Vallahi gelirim. Alırım abi. Bir dal. Şu an 10 kişi mi kaldı? Bir tane baydığım şeyde vardı bu.
10 kişi kaldı.
O dediğim yerde vardı. Ufak yer değişmiş olabilir o. Dağa taşa doğru çıkmış olabilir.
Doğrudur. En avantajlı pozisyon şu an bizde. Neden bizde? Misteğin içinden de çekebilir. Misteğinde de tutabilir. Biz misteğine yakınız. 3 tane smoke'la gireriz.
Aha. Dur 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 dur.
Oo.
Aa, evin bug'ından gözüküyor. Şurada İbo.
Davut abi ben çevre kontrol yapıyorum ya.
Aşağıda. Şurada.
Dur ben onu ben bir M4'ümle tanıştırayım.
Kanka ben görsem ben de tanıştıracağım. Aa, alt katta. Vurdum. Vurdum, alttaki yedi İbo şurada. Üste çıktı. Aa. Beni görüyor. Ben göremedim onu bir ya. Dışarıda birisi İbo.
Dışarıda mı 5 katlı mı? Çok katlı da mı?
Öndeki mavi var ya. Bak o işaret attım.
Evet.
Onun orada bir yerde ya. Tam emin olamadım. İbo araç geliyor ya da gidiyor.
Araç
Araç neremize dolandı duydun değil mi? Şuraya bir yere.
şöyle dolandı ya.
Evet evet. Bu sefer yem olmayacağız abi. Hainlik yok. Hem de görüş vermeden aynı onların taktiği gibi dolaşacağım böyle. Şöyle şuradan bir izleyeyim.
Bak Misteğin koşmuş, bomba atmış. Gel geri gel, biraz daha gel. Araba motor dolanınca Misteğin altımıza koşmuş.
Tamam. Çok mu yukarı çıktık?
Bunlar biri sollu biri sağlı açı aldı bize. Gel gel ta geri gel gel gel.
Evlere mi diyorsun?
Aa burada adam var.
Evde mi?
Evet.
Ha gördüm İbo. Bu tarafta dışarıda. Burada burada. Karşıda.
Davut abi hemen yer değiştir. Sağlı gel bu bot. Gel bana gel bana.
Alan içine de girmemiz lazım.
Hemen hemen yer değiştirelim.
İyi olacak.
Aynen sağlı alan içine gireceğiz.
Şu buggy'yi kestiremiyorum yani. Ta arkamıza falan dolaşır mı? Şu taraflara.
Akıl oyununu akıl oyunu. Akıl oyununu akıl oyunu yapacağız.
Beni biraz buggy rahatsız ediyor ya.
Aha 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 aha. Onlar birbirine girdi.
Yukarıda bir yerde smoke mu var solda, bana mı öyle geldi?
Evet evet evet. Bizi rushlarken atmışlar. Açılı koşalım diye. Bizim ilk durduğumuz compound.
Peki. İbo ben bir boost basacağım.
Aynen aynen bak. Bas bas.
Böyle bir yerde de boost bastım ki.
Ben de basıyorum.
Bir tane daha basacağım abi.
Abi o tarafta smoke vardı orada ona. Abi bunlar 4'e 2 kaldık ya.
Sağ.
4'e 2 kaldık bu arada, çok net bariz.
Okey. Okey, şuraya bakacağım.
Bunlar hayvan gibi kesiyordur bizi şimdi.
Yer görsek biz de keseceğiz de. Yakın oynamak daha iyi ya İbo. Bunlar sağa açılmış mıdır ki?
Biz sağımızdan dolanacağız abi, yapacak bir şey yok. Ya inşallah 4'e 2 değildir ya.
Bence inşallah 4'e 2'dir. Takım halindeyse en azından yeri belli.
Oy.
Alan nereye verdi ya? Şey mi?
Yalnız var ya biz buradan bir çıkarsak adamların önüne kafayı sıyırırlar.
Vallahi derler buraya mı dolaşmışlar?
Dolaştık abi, yapacak bir şey yok.
2,000 years later.
Lan milyon saattir koşuyoruz ha.
Abi gördüm şurada.
Ateş etme aman diyeyim.
O bizi görmedi. O bizi görmedi aynen. Hepsi orada ve bizim o botu vurduğumuz taraftan bekliyorlar bizi.
Evet. Evet. Ama bizi şu an görmüş olabilirler, haberin olsun. Dikkat et. Biz çok kötü dolandık İbo bunlara. Onlar 4 kişi herhalde. Dikkat et İbo. Sen oraya al. Ben de şu taşı alayım.
Alanda değiliz ki. Korkum o.
Alandayız ya. Dur.
Değil, ben değilim.
İbo bir baygın daha şurada. Ne alemdesin?
İyiyim iyiyim.
Sana sıkan ne alemde? Yalnız bunlar...
Bana sıkan da S7.
Heh.
Bunlar bir tırstı. Bunlar bir ne oluyoruz la dedi. Dikkat et, dikkat et.
Tamam.
Bayılma, bayılma. Çok güzel. Abi üçüncü sıkıntı.
Tamam. Üçüncüyü de yukarıda bir yerde baydım da.
Dördüncü yani. Birini çektik ya direkt.
Evet. İbo bu tarafa smoke'la girebilir misin?
Abi çok zor. Aa varmış da Simon.
Baygın o kaya arkası. Evin içine atladı. İbo şu kaya baygın. Tamam bekle bekle. Yat bir yere, bayılma yeter bana.
Abi baygını bitirdim.
İbo oraya hayvan gibi bomba attım da. Molotofu da salladım. Evin içinde bekliyorlar ya. Tamam yerim çok güzel İbo. Eğer var ya alanı bize verirlerse win bizde. Boost'unu falan bas. Bayılma gözünü seveyim bayılma bak şu saniyede.
Yok yok göstermem.
Rahat oyna. Yalnız onlara verdi alanı. Boost basıp ben soldan gideceğim İbo. Çok kötü pozisyonda kaldık var ya.
Smoke'um da yok abi benim.
Benim de yok. Bakacağım adam şurada İbo, ben görüyorum. Ben aradan görüyorum tahtadan. Gelmen lazım bence alan daralmadan. İbo rushlayacağım. 3, 2, 1. Rushlıyorum. Adam burada benim. Canı çok az bitir. Helal lan İbo. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yemin ederim size bakın saat sabahın 6'sı. Bu kadar emek sizlere video çıkarmak için. Bana ne lan? Bana ne? Bir aboneliği çok görmeyin. Like atın ve ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. İbrahim'e de tekrardan teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
İzleyicilere teşekkürler. Bol beğeniler.